P K K şimdi de Karabağ'da. Bakın arkasında kim var? Uzun zamandır Türkiye ve Azerbaycan'ın bazı güvenlik problemlerinin bütünsel bir bakış açısıyla irdelenmesi gerektiğini savunuyorum. Yine iki ülkenin medya ve kamu diplomasisi konusunda yürüttüğü işbirliğini örgütsel bir yapıya taşımasının önemini vurguluyorum. Örneğin sözde Ermeni soykırımı iddialarıyla Dağlık Karabağ meselesinin giderek benzer bir karşı cephe tarafından yönlendirilmek istenmesi bunu kaçınılmaz kılıyor. Geçenlerde iki ülkenin yetkili kuruluşları arasında bu yönde görüşmelere başlanması doğru bir adımdır. Son dönemde Azerbaycan Doğu Akdeniz konusunda tereddütsüz Türkiye'nin yanında dururken Türkiye'de Karabağ'daki işgalin sonlanması için kararlı bir duruş sergiliyor. Ortak tatbikatlar, net mesajlar ve başkent Bakü'de evlere asılan Türk bayrakları. İşte giderek bu yaklaşımın haklılığını ortaya koyan gelişmeler yaşanıyor. Öyle ki Ermenistan'ın Azerbaycan'a ait Tovuz bölgesine gerçekleştirdiği saldırılarla cepheyi genişletip esas sonuç almak istediği yer Karabağ. Bildiğiniz gibi bin dokuz yüz doksanların başından bu yana Azerbaycan topraklarının yüzde yirmisini işgal etmiş durumdalar. Şimdi burada yeni ve tehlikeli bir oyunun peşindeler. P K K'lı teröristler özellikle İran üzerinden Karabağ bölgesine geçiş yaptırılıyor. Bakü'deki kaynaklar özellikle Süleymaniye, Diyala üzerinden İran'ın Kirmanşah bölgesine geçen teröristlerin sonrasında Karabağ'a girdiklerini belirtiyorlar. Çoğunlukla yirmi beşer kişilik gruplar halinde girişleri sağlanıyor. P K K bu yolla hem yeni bir kamuflaj alanı elde ediyor hem de Türk SİHA'larına karşı kullanmak için füze ve diğer silahlar talebinde bulunuyorlar. Konuyla ilgili Dağlık Karabağ Azerbaycan Toplumu Başkanı Milletvekili Turay Ganjali'yi aradım. Ermenistan işgalindeki Karabağ sınırına P K K'lı teröristlerin kaydırıldığını doğruladı ve yeni bir saldırı için hazırlıklı olunması gerektiğini vurguladı. Doğrusu Ermenistan'ın Orta Doğu'daki terörist unsurları Kafkasya'ya taşıma hamlesinin Rusya'nın çıkarlarıyla örtüşeceğine emin değilim. Nitekim Gazete nokta ru yazarlarından Nikolay Korsakov, Rusya'nın Suriye'ye teröristler için gittiğini ancak bu kez Paşinyan eliyle Türkiye ile karşı karşıya getirilmek istendiğini yazıyor. Korsakov'a göre daha da çarpıcı olansa bu oyunda Fransa'nın parmağının olma ihtimali.